Sevgili öğrenciler merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yazılı kampımıza son sürat devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle beraber Türkçe sınavı öncesinde pratik bir çalışma yapacağız ve harika sorular çözeceğiz. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Aşağıdaki sözcüklerde gerçekleşen ses olaylarını belirleyiniz. Kesin sınav sorusu, dikkatli oluyorsunuz. Birinci örneğe baktık. Oğlu. Bu sözcüğün kökü nedir? Oğuldur değil mi? Bakın oğul sözcüğüne U eki geldi ve arada gördüğünüz U harfi düştü. U harfi nedir? Ünlü bir harftir. Düşmüştür, yere yuvarlanmıştır. O zaman bu olay nedir gençler? Tabii ki ünlü düşmesidir. Bakın arada U harfini göremiyoruz. O zaman burada ünlü düşmesi vardır diyoruz. İkinci örneğe bakalım. Sözcüğümüz dolaptan. Bunun kökü nedir normalde? Dolaptır. Aldığı ek gençler dan eki. Fakat ekteki D harfi neye dönüştü? T harfine. Yani sertleşti. Bu tip olaylara ne diyecektik? Ünsüz benzeşmesi diyecektik. Eğer bir sözcüğün son harfi fıstıkçı şahap şeklinde kodladığımız harflerden biriyle biterse ek geldiğinde arkadaşlar ne oluyordu? Ünsüz benzeşmesi ortaya çıkabiliyordu. Yani D harfi T'ye, C harfi Ç'ye veya G harfi K'ye dönüşebiliyordu. İşte bu olay ünsüz benzeşmesi oluyordu. Üçüncü örneğimiz gayet kolay. Sözcüğümüz hissetmek. Normalde bu his ve etmek sözcüklerinin bir araya gelmesiyle oluşuyor değil mi? Fakat bakıyoruz arada ekstradan bir harf daha oluşmuş. S harfi. Nedir bu? Ünsüz bir harftir. Burada ekstradan ünsüz bir harf oluştu. Yani ünsüz türedi. O zaman ne diyoruz? Ünsüz türemesi diyoruz. Dördüncü örneğe bakalım. Terliği. Sözcüğümüz terlikti. Aldığı ek i ekiydi. En sondaki K harfi neye dönüştü? Yumuşak G'ye. Yani yumuşadı. Ne olacaktır? Ünsüz yumuşaması olacaktır. Evet, beşinci örnekle devam ediyoruz. Sözcüğümüz yaşıyor. Bakın yor ekini gördüğümüzde hemen aklımıza ne gelecek? Ünlü daralması gelecek. Normalde bu nedir? Yaşamaktır değil mi? Yaşıyor demiyoruz, yaşıyor diyoruz. Buradaki A harfi neye dönüştü? I harfine. A harfi normalde nedir gençler? Geniş bir ünlüdür. Fakat I harfi dar bir ünlüdür. Yani geniş ünlü dar ünlüye dönüştü. Ünlü daraldı. O zaman buraya ne yazdık? 5 yazdık. Yani ünlü daralması. Aynı mantıkla. Bakın bu nedir normalde? Saklamaktır. Saklıyor demeyiz. Saklıyor deriz. A harfi neye dönüştü? I'ya. Yani daraldı. Ünlümüz daraldığı için ünlü daralması dedik.
Ağzı sözcüğünü inceleyelim. Normalde bu nedir? Ağızdır. I eki geldiğinde aradaki I harfi düşer. Bakın burada I harfini göremiyorsunuz. I ünlü bir harf ve düştü, yuvarlandı. O zaman ne diyoruz? Ünlü düşmesi diyoruz. Buraya 3 yazıyoruz. Ve son örneğe geçiyorum. Sözcüğümüz çorabı. Bunun kökü nedir? Çoraptır değil mi? Bakın çorap sözcüğüne I eki geldi. P harfi ne oldu? B'ye dönüştü. Yani yumuşadı. O zaman nedir bu? Ünsüz yumuşamasıdır. 4 yazıyoruz. Diğer soruya uçuyoruz. Aşağıdaki sözcükleri köklerine göre sınıflandırınız. Yine sınavda çıkma ihtimali çok çok yüksek olan bir soru. Yani fiil kök mü yoksa isim kök mü? Bunu belirleyeceğiz. Birinci örneğe bakalım. Sevimli. Gençler bu sözcüğün kökü nedir? Sevdir değil mi? Bakın şimdi kökünü bulduktan sonra şunu soruyorsun. Bu kök mastar eki olan makmek ekini alabiliyor mu? Sevmek diyebiliyor muyuz? Evet diyebiliyoruz. Makmek ekini alabiliyorsa fiil köktür, alamıyorsa isim köktür. Bitti. Sevmek diyebiliyoruz. O zaman fiil kök olacak. Yani 1 yazacağız. İkinci örneğe bakalım. Görgü. Kökümüz görmek. Bakın mastar eki alabiliyor. Görmek diyebiliyorsam yine ne oldu? Fiil köklü oldu. Vatandaş. Kökümüz vatan. Peki biz vatanmak diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman fiil köklü olamaz, isim köklü olacaktır. Yapımcı. Kökümüz yap. Yapmak diyebildik mi? Evet diyebildik. Dolayısıyla fiil kök oldu. Sessiz. Kökümüz ses. Sesmek diyebiliyor musunuz? Hayır diyemiyorsunuz. Ses nedir? İsimdir. O zaman isim köklü olacaktır. Kitaplık gayet kolay. Kökümüz kitap. Kitapmak diye bir şey var mı? Tabii ki yok. Fiil kök olamaz. O zaman isim kök oldu. Sisli. Sisten sisli. Kökümüz sis. Sismek var mı? Yok. Yani mastar eki alamadı. İsim kök oldu. Aynı mantıkla bilgi. Kökümüz bil. Bilmek diyebiliyor muyuz? Evet diyebiliyoruz. Makmek ekini alabiliyorsa ne diyecektik? Fiil kök diyecektik. Bir yazıyoruz. Tam puanımızı kapıyoruz. Yeni soruya geçiyoruz. Evet, bundan sonraki sorularımız test soruları, dikkatli bir şekilde odaklanıyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi öznel bir ifadedir? Yani söyleyen kişinin yorumu vardır. Kişisel görüşü vardır. Bu sorulmuş. A'ya baktık. Yazar kitabında gençlik yıllarını anlatmış. Değerli arkadaşlar, burada yorum var mı? Yok. Kitabı açıp bakarsın, bunu görebilirsin. O zaman ne olacaktır bu? Nesnel bir ifade olacaktır. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Kişisel bir görüş değil, kanıtlanabilir. Herkes için bu şekilde geçerli. Dolayısıyla öznel değil, nesnel oldu. Karenin kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bilimsel bir ifade. O zaman ne oldu? Nesnel oldu. Gerçek dost zor gününde yanında olandır. Bakın burada bir yorum var. Yani kişisel görüş var. O zaman öznel ifade olacaktır. Cevabımız D seçeneği. Geçiyorum ikinci soruya.
Bizlere bazı sözcükler verilmiş. Rüzgar, çeşit, mektep. Ne soruyoruz? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıdaki sözcüklerden herhangi birinin eş anlamlısı yer almamaktadır? Bunu soruyoruz. Tek tek inceleyelim. Bahçede türlü türlü meyve ağaçları vardı. Gençler, türlü sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Yani yazılışları farklı olacak fakat anlamları aynı olacak. Tabii ki çeşittir değil mi? Bakın hemen bunu A seçeneğiyle eşleştirebilirsiniz. Türlü sözcüğünün eş anlamlısı çeşit diyebilirsiniz. Dolayısıyla bunun örneği bulunuyor. A gitti. B'ye baktık. Yeni evleri okulun hemen karşısındaymış. Yukarıdaki sözcüklerden biri mektep. Eş anlamlısı nedir? Okuldur. Bunu da B seçeneğinde rahatlıkla gördük. Okulun eş anlamlısı nedir diyoruz? Mektep diyoruz. Dolayısıyla B'yi de uçuruyoruz. Dün geceden beri sağanak yağış etkili oluyor. Burada eş anlamlı sözcük buldunuz mu? Hayır, yok. Bakın cevap C oldu. Hemen D'de bakalım. Döndüğümde tabaktaki tatlıların yerinde yeller esiyordu. Yel eş anlamlısı rüzgar. Bakın bunu da D seçeneğinde yakaladık. Hemen yazalım. Yel sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Tabii ki rüzgardır. O zaman D de uçtu. Açıkta kalan hangisi? C seçeneği. Tam puanımızı kaptık. Geçiyoruz 3. soruya. Aşağıdakilerden hangisinde deyim anlamına uygun kullanılmamıştır? Dikkatli olacağız. Cambazın harika gösterisini izleyenlerin ağzı açık kaldı. Ağzı açık kalmak ne demek? Yani bir insanın şaşkınlığını gizleyememesi, çok şaşırması demek. Uygun kullanılmış mı? Evet, kullanılmış. O zaman A gitti. B'ye baktınız. Başarısıyla tüm öğretmenlerin gözüne girdi. Gözüne girmek demek beğenisini kazanmak demek. Yani tüm öğretmenlerin beğenisini kazandı. Bu da doğru kullanılmış. O zaman B de gitti. Biz uygun kullanılmayan yeri arıyoruz. Düşük puan alınca etekleri zil çaldı. Bakın şimdi etekleri zil çaldı demek ne demektir? Çok sevindi demektir. Peki düşük puan aldığımızda çok sevinir miyiz? Tabii ki hayır. Uygun kullanılmamış. Cevap C oldu. D'de bakalım. Kitaplarına zarar verdiğini görünce küplere bindi. Yani çok sinirlendi. Uygun kullanılmış. Bu da gitti. Cevap C oldu. Harikasınız. Hemen dördüncü soruya geçelim. Aşağıdaki sözcüklerin hangisine i eki getirildiğinde ünsüz yumuşaması olmaz? Yine sınavda çıkabilir. Odaklanmanızda fayda var. Hepsine tek tek bakalım. Yaprak sözcüğüne i ekini getirdiğimizde ne olur? Tabii ki yaprağı olur değil mi? Bakın K harfi ne oldu? Yumuşak G'ye dönüştü. Yani yumuşadı. O zaman A gitti. Burada yumuşama var. B'ye bakalım. Sepet. İ ekini getirdiğimizde arkadaşlar burada yumuşama olmaz. Yine sepeti şeklinde yazılır. Yani sepeti yazamayız. Burada yumuşama olmayacağı için cevap B olur. İsterseniz C ve D'de bakalım nasıl yumuşama olduğunu görün.
İlaç sözcüğüne i ekini getirdiğimizde ilacı olacaktır. Bakın Ç harfi C'ye dönüştü. Yani yumuşadı. Kitap sözcüğüne i ekini getirdiğimizde tabii ki ne olur? Kitabı olur. P harfinin B harfine dönüştüğünü rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Sıradaki soruyla devam edelim. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Pelin geçen hafta tatile çıkmak için izin istemiş. Şimdi arkadaşlar kim sorusunun cevabı var mı? Evet var. Kim izin istemiş? Pelin. Ne zaman izin istemiş? Geçen hafta. Bakın bunun cevabı da var gördüğünüz gibi. Neden izin istemiş? Tatile çıkmak için. Hepsinin cevabını bulduk. Fakat nereye sorusunun cevabı yok. Gördüğünüz gibi bu soru açıkta kalıyor. Cevabını bulamıyoruz. Bu yüzden ne oldu cevabımız? B seçeneği oldu. Gelsin 6. soru. Aşağıdakilerden hangisinde kişileştirme yapılmamıştır? Şimdi kişileştirme neydi? Bakın insan dışındaki varlıklara eğer insana ait bir özelliği aktarıyorsak işte bu olaya ne diyoruz? Kişileştirme diyoruz. A'ya baktığımızda güneş uykusundan henüz uyanmamıştı. Uykudan uyanmak insana ait bir özellik değil mi arkadaşlar? Burada ne aktarılmış? Güneşe. Dolayısıyla güneşin uykudan uyanacak hali yok. Gördüğünüz gibi güneş burada kişileştirilmiş. O zaman burada kişileştirme var diyorum. A gitti. Bir martı sevinçle süzüldü üstümüzden. Bakın sevinçli olmak yine insana ait bir özellik. Martıya aktarılmış, yani burada kişileştirme yapılmış. B de gitti. Ağaç dalları rüzgarın etkisiyle sallanıyordu. Kişileştirme görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. O zaman C'yi geçtik. Çiçekler yağmuru hasretle bekliyordu. Hasretle beklemek kime ait bir özellik? İnsana ait bir özellik. Ne görüyorsun? Çiçekler aktarılmış, yani çiçekler kişileştirilmiş. Burada da arkadaşlar kişileştirme yapılmış. O zaman cevabımız C seçeneği oldu. Hızımızı kaybetmiyoruz. Hemen 7. soruya uçuyoruz. Evet, bu sorumuzda noktalama işaretlerinden yine sevilen bir sınav soru tipi. Bakalım yaz aylarında yeşil, beyaz ve sarı, kış aylarında siyah, mor ve mavi renkleri tercih ederim. Arkadaşlar ilk boşluğa gelecek noktalama işaretini hepiniz buldunuz değil mi? Renkleri ayırmak için ne yapacağız? Tabii ki virgül kullanacağız. Yeşil, virgül, beyaz ve sarı. Bu kafanızı karıştırabilir. Kış aylarında siyah, virgül, mor ve mavi renkleri tercih ederim. Bu ikisini hepiniz buldunuz. Acaba arada hangi noktalama işareti bulunacak? Unutmuyorsunuz, virgüllerle ayrılan grupları ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Bakın buraya noktalı virgülü koyduğumuzda ne olur? Yaz aylarında tercih ettiği renkler bir grupta, kış aylarında tercih ettiği renkler diğer grupta toplanmış olur. O zaman sırasıyla virgül, noktalı virgül ve virgül olmalıdır. Yani cevabımız A seçeneği. Gelsin 8. soru.
Aşağıdakilerden hangisi amaç sonuç cümlesidir? Tehlikeli bir soru, dikkatli olacağız. Geç yattığı için sabah uyanamadı. Amaç var mı? Yok. Ne var burada? Neden var. Sebep var. Neden ne? Geç yatması. Sonuç ne? Sabah uyanamaması. O zaman amaç sonuç cümlesi değil, neden sonuç cümlesidir. A gitti. Acele etmediğinden otobüse yetişemedi. Burada amaç var mı? Yok. Yine aynı şekilde neden verilmiş. Yani acele etmediğinden dolayı bu nedenle otobüse yetişemedi. Amaç sonuç cümlesi olmadı. Dedesine yardım etmek için erken kalktı. Bakın burada amaç var. Hemen soralım. Amaç ne? Dedesine yardım etmek. Sonuç ne? Erken kalkması. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesi oldu. Ağır olduğu için çantayı taşıyamadık. Burada da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi amaç yok, neden var. Bunu da uçurursunuz. Cevaba C dersiniz. Puanınızı kaparsınız. Geçiyorum soru 9'a. Aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Yine sınavın önemli soru tiplerinden biri. Ağrı Dağı sönmüş bir volkandır. Bakın burada yazım yanlışı var. D harfi ne olacak? Büyük olacak. Dağ, nehir, ova, göl bunların hepsi büyük harfle başlar. Bilyeleri beşer beşer ayıralım. Bu şekilde rakam kullanarak yazamazsınız. Nasıl yazacağız? Beşer, beşer şeklinde. Hata yapılmış. Aynı şekilde B'yi de uçurduk. Yarışmada üçüncü oldu. Gençler bu yazımda problem yoktur. Hemen kesme işaretinden sonra hangi harf geliyor? Ü harfi geliyor. Bakın burada bazen hatalı bir şekilde Ü değil N ile başlayabilirler. Dikkatli olun, aklınızda bulunsun. Burada öyle bir hata yapılmış mı? Yapılmamış. 3 ardından Ü yazılmış. Üçüncü yazım doğru. Cevap C olacak. Burada yazım yanlışı yapılmamıştır. Hocam D'deki yazım yanlışı nerede derseniz hemen söyleyelim. Şeker Portakalı en sevdiğim kitaptır. Bu bir kitap ismi ise ne olur? Her iki kelime büyük harfle başlar. Yani özel isim olduğu için portakalı yazarken P harfinin büyük yazılması gerekir gençler. O zaman D de hatalıdır. Cevap C olacaktır. Son soruya geçiyoruz. Harika bir soruyla çalışmamızı noktalıyoruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır? Hatırlayalım. Yapım eki geldiğinde yeni bir anlama sahip sözcük ortaya çıkıyordu. Mesela insan sözcüğü bunun kökü. Lık eki, yapım eki. İnsandan insanlık. Gördüğünüz gibi isimden yeni bir isim türetildi. Yani burada yapım eki vardır. Sevgiye bakalım. Kökümüz sev değil mi? Sevmek. Aldı ek, gi eki. Bu bir yapım eki. Sevmekten sevgi. Bakın bir fiilden bir isim oluştu. Yani bu da aynı şekilde yapım ekidir. Bölüm. Kökümüz böl. Bölmek. Fiil kök. Aldı eke bakıyorsun üm eki. Ne oldu? Fiilden isim türedi. Bölüm. Yeni anlama gelen bir sözcük. O zaman bu da yine yapım ekidir. B de uçtu. Cevap A oldu. Gençler kelebek sözcüğünün kökü tabii ki kel değildir. Alakası yok. Bunun kökü zaten kelebektir. Ek almamıştır. Cevap A seçeneği olacaktır.
Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle beraber Türkçe sınavı öncesinde süper bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.